Evet hocam, buyurun lütfen.
İyi akşamlar. Galip geldiğimiz için, üç golle galip geldiğimiz için mutluyuz. Özellikle morale ihtiyacı olan oyuncuların gol atması da sevindirici. Oyun hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Zaten bütün oyunun her şeyiyle biz topa sahip olan, her şeyle bir şeyler yapmak isteyen, oyun oynamak isteyen, doğal olarak e, kalite farkı olan bir kadroya karşı oynadığımızda rakibimiz de bekledi. Hızlı hücumlara çıkma şansı e, kovaladı ama çok fazla bulamadı açıkçası. Ama kalemize yine gelen tek topta yine golü yedik. Allah'tan offside oldu. Her maç zor oluyor. Bu maç bile bana göre zor. İkinci yarı her şeyle beraber iyi şeyler oldu diyebilirim ama bence biraz daha biraz daha özellikle yetenekli oyuncularımızın biraz daha sorumluluk alıp daha birebirleri e, kendi yeteneklerini gösterecek o özgüveni sahaya sergilemeleri lazım. Çünkü biz e, tecrübeli oyuncularımızdan özellikle e, özgüvenimizi yukarı çıkartacak e, aksiyonlar bekliyoruz. Maçın ikinci yarısında oldu, ilk yarısında çok fazla oldu diyemem. Dolayısıyla e, kupada da yolumuza devam ediyoruz ama zor bir sürecimiz var. Özellikle hafta sonundan başlayan bu süreçte de biliyorsunuz sakatlarımız da var. E, bazı bölgelerde sorunlarımız da var. Dolayısıyla zor bir süreç bizi bekliyor. Burada e, bu oyuncularımın herkesin e, bence eğer senede bir periyotta tam destek gerekiyorsa bence bu beş haftalık, beş maçlık periyotta bunu açıkça ve net olarak söylemem lazım. E, ligin seyrinde e, yerimizi tayin edecek bir beş haftaya giriyoruz. Dolayısıyla herkese, herkesten beklentim Trabzonspor'un faydası için yapılabilecek neyse onu yapmak. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, soru varsa alabilirim. Buyurun.
Hocam tebrik ederim. Tuncay Akoz Haber altmış bir. Tabii e, transfer döneminde de çok az bir vakit kaldı. E, bu noktada özellikle yabancı kontenjanına da baktığımızda oyuncu gönderip oyuncu e, kazanılması söz konusu. Performans anlamında yabancı oyuncuların özeline baktığımızda ben isim vererek e, soracağım bu soruyu. Uşak'tan Fatih Hoca memnun mu? Onunla ilgili düşünceleri neler? E, ve transferin son gününe kadar katılım e, bekleyecek miyiz hocam bu noktada? Yani bir olası transfer gündemi var mı Trabzonspor'un? Teşekkürler.
Benji ile ilgili e, hatırlayın.
İzle, bence de yani birileri izlese farklı düşüneceğini zannetmiyorum. Bir önceki takımdaki performansından dolayı ve e, sakatlık riski olduğunu söylediklerinde ve biz bunu kulüp olarak e, hem İstanbul'da hem burada e, gerekli sağlık testinden geçirdikten sonra müzmin bir sakatlığın olmadığı ve sahalara dönebileceği. Çok şükür dediğimiz oldu. Sahalara döndü. Fakat performans olarak tabii beklediğimizin e, ve ondan beklediğimizin bence altında kaldı. Ve bunu kendi de söylüyor zaten. Yani on üzerinden Benji'yi tanımlarsak açık söylüyorum e, iki üç performansı ancak verdi diyebilirim. Benji'nin şöyle bir özelliği de var. Hissettiğim şeyi söyleyeyim. E, çünkü bir kez konuşma fırsatımız oldu. E, bu tip oyuncuların oynaması lazım. Ama şu an o bölgede istediğimiz şey ki ligin bence en iyi iki tane orta sahalarından e, ikisine sahibiz. Dinamik, top rakipteyken e, sert olan iki oyuncu. Benji'nin belki o sakatlığından dolayı temaslarda biraz sorunu var. Yoksa yeteneğiyle ilgili ben e, sorun olduğunu düşünmüyorum. Aynı bunu e, Kazım için de kullanabilirim. E, ama neticesinde ne yaparsanız yapın, çok iyi futbolcu, ben de çok iyi futbolcuydum diye düşünebilirim ama şu an performans, e, temel şey performans. Bu performans sadece topla yaptığınız aksiyonlarla değil, oyuncularıma her defasında söylediğim şey, e, programlar dünyanın e, kullandığı, profesyonellerin kullandığı hiçbir karanlık alan yok gibi bir şey. Yani koşu mesafeniz, sprintiniz, top kaç kaç top kazandınız, Arap araya kaç kere girdiniz, kaç ara pası gibi aklınıza gelebilecek tüm aksiyonların hepsi belli bir periyot, periyot halinde tutuluyor. Dolayısıyla oyuncular bunları bilmesi lazım. Performans. Transferle ilgili hepimizin isteği, beklentisi, e, bu gizli kapaklı bir şey değil. Açık kenar, kenarımızda problem var dedik. Bir değil belki iki tane almamız gerekiyor dedik. <clears throat> Ama yaşanılan süreci söyleyeyim size kısaca. Beğendiğimiz net oyuncu, yani ara oyuncu değil, genç, çok gencimiz oldu. Eğer bu rekabeti bir üst seviyeye taşıyabileceğine inandığımız oyuncu dediğimiz en inanın dört veya beş tane net oyuncu bulduk. Ve şunu söyleyeyim. E, on beş artı üç bonservis vermeyi bile kabul ettik. Trabzonspor tarihinde yok. Ki ben altı aydır bu paraların verilmemesi gerektiğini söylüyorum. Değil mi? Ama geldiğimiz noktada, bu bir aylık süreç bu. Bu paraların, bu teklifleri de verdik. Fakat olmuyor. Daha yükseklerden gidiyorlar. Özellikle Türkiye, özellikle Trabzon olunca ve bir kısmında da maalesef oyuncu gelmek istemiyor. Dolayısıyla burada böyle bir problemimiz var. Yapılacak şey son ana kadar gene çıkabilecek fırsatlar net oyuncu ise, benim için en önemli şey net oyuncu ve burada hata yapma olasılığı da şöyle var. Net oyuncu olup ama karakter olarak tamamıyla çok net bildiğimiz oyuncular bu kadar hızlı, bu, bu kadar kısa sürede bunları ne kadar başarabiliriz bilmiyorum. Yani elimizde, e, bankamızda, bilgi bankamızda şu oyuncular var diyemiyorum. Çok oyuncu baktık çünkü şu ana kadar, e, şu günden şu ana kadar izlediklerimizi e, söyledim. Şu andan sonra şunu izlemem lazım diyeceğim oyuncu yok açıkçası. İsim de yok. E, ama son dakikaya kadar ülkede her şey olabilir. Biz e, böyle bir isteğimiz var. Eğer istediğimiz o net oyuncu koşulları oluşur, evet dersek o zaman o söylediğiniz tamamıyla olması gereken performans üzerinden Trabzonspor'a zarar vermeyecek veya zarar ettirmeyecek bir şekilde bir oyuncumuzsa bir oyuncumuz, iki oyuncumuzsa iki oyuncumuzla yol ayrılabilir. Kattığımız sürece.
Evet. Başka soru? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.